Yecüc ve Mecüc kimdir? Zülkarneyn döneminde ortaya çıkan ve kıyametin kopmasına yakın dönemde zuhur ederek yeryüzünde bozgunculuk yapacak olan topluluk. Gog Magog kıssasının kitabı Mukaddes'te yalnızca gelecekle irtibatlandırılmasına karşılık Kur'an'da bahsedilen Yecüc ve Mecüc biri geçmişte vuku bulmuş, diğeri gelecekte vuku bulacak olaylarla ilişkili olarak iki defa zikredilmiştir. Kehf suresinde Yecüc ve Mecüc'ten zaman ve mekan belirtilmeden geçmişte yaşamış bir topluluk şeklinde söz edilmekte, onların etrafa zarar verdikleri ve Zülkarneyn'in yaptırdığı büyük set sayesinde engellendikleri bildirilmektedir. Enbiya suresinde ise Yecüc ve Mecüc'ten gelecekte ortaya çıkacak bir topluluk olarak söz edilir. Burada da yer ve zamana değinilmeden gerçek vaat yaklaştığında Yecüc ve Mecüc'ün önünün açılacağı kaydedilir. Gerçek vaatden maksat müfessirlerin büyük çoğunluğuna göre kıyametin kopmasıdır. Dolayısıyla Yecüc ve Mecüc kıyametin yaklaştığına işaret eden bir alamettir veya kıyametin ilk aşamasında ortaya çıkacaktır. Ayetlerin anlamından hareketle şunları söylemek mümkündür. Yecüc ve Mecüc çevreye yayılıp zarar veren, yakıp yıkan toplulukların bir tasviridir. Kur'an, geçmişte olduğu gibi gelecekte de bu niteliği taşıyan toplulukların ortaya çıkacağını haber vermektedir. Bunlar çok kalabalık bir topluluktur ve yeryüzünde fesat çıkaracaktır. Hadislerdeki bazı rivayetlere göre Hazreti Peygamber bir gün uykudan uyandıktan sonra, vuku yaklaşan felaketten dolayı vay Arapların haline demiş ve Yecüc Mecüc'ün seddinde küçük bir deliğin açılacağını haber vermiştir. Yine kıyamet vakti gelince Yecüc ve Mecüc'ün seddi yıktıktan sonra tepelerden akın edip yeryüzüne dağılacakları, gittikleri her yeri yakıp yıkacakları, insanların korkularından kalelerine ve barınaklarına sığınacakları, yeryüzündeki bütün suları içip Taberiye Gölü'nü kurutacakları, herkesi yok ettiklerini zannettikleri bir sırada Allah Teala'nın boyunlarına isabet edecek bir deve kurtçuğu göndererek onları helik edeceği, sonunda insanların şehirlerden ve kalelerden çıkıp hayvanlarını serbest bırakacakları rivayet edilmiştir. Zayıf kabul edilen bazı rivayetlerde ise Miraç esnasında Hazreti Muhammed'in Hazreti İsa'dan bu konuda bazı haberler duyduğu, İsa'nın Allah'a dua etmesi neticesinde Yecüc ve Mecüc'ün helik edileceği, cesetlerinin yağmur sularıyla denizlere sürükleneceği bilgisine de yer verilir. Zülkarneyn'in Yecüc ve Mecüc'ün saldırılarını engellemek için yaptırdığı set tarihte Seddi İskender diye anılır. Yecüc ve Mecüc Hazreti Nehun oğlu Yafes'in soyundan gelen bir topluluktur. Tivil, Tis ve Mensik diye üç kola ayrılmıştır. Birinciler uzun, ikinciler orta, üçüncüler ise kulaklarından birini döşek, diğerini yorgan yapacak kadar kısa boyludur. Hiçbiri kendi soyundan 1000 çocuk dünyaya getirmeden ölmez. Hazreti İsa'nın nüzulünden önce seddin arkasından çıkıp yeryüzünde bozgunculuk yapacaklardır. M.S. Carullah, Yecüc ve Mecüc'ün tek bir topluluk değil farklı topluluklar olduğunu, insanların güçsüz zamanlarında ortaya çıktığını ileri sürer. Bazı rivayetlerde bunlar geniş yüzlü, kırmızı tenli, küçük gözlü, basık burunlu diye nitelendirilir. Kıldan ayakkabı giydikleri ve deri kalkanlar kullandıkları, bu giyim kuşam tarzının da Doğu toplumlarına ait olduğu, dolayısıyla onların Türk soyuna mensup bulundukları söylenmiştir. Ancak güvenilir rivayetlerin hiçbirinde Yecüc ve Mecüc ile Türkler arasında bir bağlantı kurulmamıştır.
Bu yakıştırmaların, Gog ve Magog'un doğudan çıkacağı iddiasının yer aldığı ehli kitaptan veya Türklere düşman olan topluluklardan kaynaklandığını söylemek mümkündür. Sonuç olarak Yecüc ve Mecüc, Kur'an'da ve sahih hadislerde zikredilir. Ancak bu isimlerin birer özel isim mi yoksa cins ismi mi olduğu tartışmaya açıktır. Geçmişte yaşadıkları ve gelecekte ortaya çıkacaklarına dair Kur'an'da yer alan bilgiden hareketle Yecüc ve Mecüc'ün yaşadıkları yerden çıkarak dünyaya yayılıp çevrelerine zarar veren, her yeri yakıp yıkan topluluklar olduğunu, tarihte geçtiği gibi gelecekte de bu niteliği taşıyan toplulukların ortaya çıkacağını söylemek isabetli görünmektedir.